Asma çavuş
Uzman jandarma çavuş Emre Öztürk. Uzman çavuş Ali İbrahim Kelemci.
Gel.
Vali Bey'in yanında.
Gençler kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Müdürüm. Nasıl gidiyor? Benim temsilcim nerede, benim vatan? Abi sen dün neredeydin?
Ben buradayım.
Kim var şeyde?
elli beş sıfır altı, elli beş sıfır altı. Necmi Hocam hazırız, Necmi Hocam hazırız. Aferin. kırk altı otuz dört.
Ay işte bu, aferin.
Necmi abi yarışını
Sen üçüncü yok mu? Tebrik ediyorum. Kaç dakikada indin? elli altı saniye. Sen kaç dakikada indin? Saniyede. Kaç? kırk sekiz. Allah Allah, kızlar daha mı hızlı ya? Niye böyle oldu? Tebrik ediyorum. Adın ne senin? Emre Adar. Emre Adar. Biraz önce sen mi? Hakkari Valiliği kayak turnuvasını yaptık. Pandemi kurallarına uygun çocuklarımız birçok kategoride yarıştılar. Biraz önce de törenlerini yaptık. Hakkari'miz her alanda gelişiyor, kalkınıyor. Öncelikle tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, bakanlarımızın büyük destekleriyle, başta Gençlik Spor Bakanımızın, Çevre Şehircilik Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın, Sanayi Bakanımızın Hakkari'de gerek sporda, gerekse diğer alanlarda, eğitimde, turizmde, kalkınmada büyük bir seferberlik var, gelişme, kalkınma var. Burada pist uzunluğumuzu üç bin beş yüz metreye çıkardık. Otelimiz gördüğünüz gibi devam ediyor. Ee, yine teleferiğimizi, telesiyejimizi yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl hedefimiz burada altı bin metreye çıkartmak pisti. Tabii daha sonra kafe, yürüyen bant projelerimizde inşallah iki bin yirmi bir yirmi ikide yapacağız. Ve burada biz her yıl e, kar festivali yapıyorduk. Ancak maalesef pandemiden dolayı bu sene kar festivalini yapamadık. İnşallah önümüzdeki yıllarda ulusal ve uluslararası birçok müsabakayı burada yapacağız. Bizim Hakkari'de çocuklarımız hakikaten çok başarılılar. Kayak milli takımının neredeyse yüzde otuzu Hakkari Yüksekovalı çocuklarımızdan oluşuyor. Biz iki yıl içerisinde yirmi iki bin vatandaşımıza, çocuğumuza burada tüm masraflar valilik tarafından karşılanarak kayak öğrettik. Tamamen ücretsiz. Yani Hakkari'lerin büyük bir kısmı, yüzde elliden fazlası e, profesyonel kayak yapmayı, amatör kayak yapmayı biliyorlar. İnşallah daha çok E, sporcu çıkacak. Daha e, aktif ve daha e, geniş katılımların olduğu müsabakalar, turnuvaları burada yapacağız. Burası İran'ın, Irak'ın, Van'ın, Şırnak'ın kayak merkezi, kış turizmi merkezi olma yolunda ilerliyor. Elimizde yapılan e, konaklama tesisleri, oteller, öğretmen evimiz, yine e, diğer e, etkinlikler hepsi bunları teşvik ediyor. Tabii e, Gençlik Spor Bakanımızın özel desteği var Hakkari'ye. Biz her konuşmamızda söylüyoruz. E, yani neredeyse bir elli yüz yıllık yatırımı, hizmeti bir yılda aldık ve Hakkari merkez, ilçelerimiz, beldelerimiz dahil olmak üzere tamamında en az iki üç tane e, proje gerçekleşiyor. Yine Çevre Şehircilik Bakanımız buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Hakkari Merkez Belediyesi'ne, ilçelerimize ve beldelerimize e, sürekli desteğini veriyor ve e, biz geçtiğimiz haftada ziyaret ettim. E, yirmi iki milyon lirayı bulacak bir yatırım desteğini aldık. İnşallah Yüksekova'da ve Hakkari'de de e, millet bahçesini e, yapmak için de çalışmalara başladık. Yine tabii organize sanayimizi kurduk. Sanayi Bakanlığımızın desteğiyle inşallah altyapısını, üst yapısını bitirip hızla yörenin istihdam merkezi, iş merkezi de olacağız. Tabii bunun yanında kamu yatırımlarımız son hızıyla devam ediyor. Yani kısacası çok anlat e, girmeyeyim detaylara. Hakkari'de her alanda büyük bir mücadele var, büyük bir seferberlik var. Tarihinin en güzel yatırımlarını, en güzel hizmetlerini alıyor ve e, en huzurlu dönemini yaşıyor. Ben bu müsabakada e, Hakkari Valiliği kayak turnuvasında emeği geçen başta Gençlik Spor Müdürümüz olmak üzere tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Katılan, derece alan çocuklarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Kısaca Hakkari'de hayat var diyoruz ve bu hayatı hep beraber yaşayalım.
Hadi ben de arkadan destekliyorum. Ben ben.